Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle wacky Wizard oynayacağız ve şu an arkadaşlar Mr. Witch var. Bu yani bir boss. Şu topa koyarak iksir, herhangi bir iksir, onun yanına indiriyoruz. Ve sonunda da bize Robux'u veriyor. Robux eşyasını veriyor. O bununla uçup bayağı şey alabiliyoruz. Yani bayağı şey var. Bu Robux şeyi uçmamızı yaradığı için. Ama önce kuş almalıyız. <laughs> Kuş. Zaten en son cadının şeyini alacağız arkadaşlar. Aa bana kafam, aa kafam kazana girdi. Aa!
Belki abi. <laughs>
Ya arkadaşlar biz bunu kesip geliyoruz. Evet arkadaşlar son 10 canı kaldı boss'un.
Ölüyor.
2 1 ve finish. Oldu evet.
I am finished.
Bak göz nerede? Göz. Şimdi göz çıkacak bundan. Bunun gözünü Wizard'a götüreceğiz. Ama nerede gözü?
Büyücüyü göstereyim mi sana mutluysan?
Wizard. Arkadaşlar Robux'u böyle gidiyoruz. Evet. Bu da yol gösteriyor size. Evet arkadaşlar şimdi konuşuyoruz. Bunlar bir şeyler diyor. Elimize Robux'u verdi. Hemen teleport diyelim. Ve teleport olalım. İlk Robux eşyamız buraya geldi. Evet arkadaşlar Robux'a kuşu birleştirdiğimizde daha kuşu almadık. Uçabiliyoruz. Ve şurada böyle Space'te falan şey yapabiliyordu. Ben şu an telefona oynadığım için biraz zor oluyor.
Belki abi bak parkuru bitirdim.
Evet kuşu aldık. Işınlanalım arkadaşlar. Ve yerimize kuşu da koyalım. Evet arkadaşlar şimdi gidip balığı şey yapacağız.
Yanında kuş var ama.
Böyle burada suyun içine giriyorsunuz. Bu taraf bak bu köşede arkadaşlar. Ve balık var. Evet balık. Şimdi kendimizi ışınlanalım.
Hı.
Ve balığı da koyalım. Evet arkadaşlar şu an buradaki dinamiti işte şuradan alıyoruz burada. Hemen bunu da koyalım. Bilmem kaçıncı malzememiz. Şimdi fasulye sırada. Evet arkadaşlar şimdi şurada gördüğünüz dolan olduğunu şurada gösterelim. O da balon dinamit iksirini içeceğiz burada ve patlayacağız. Dinamit iksiriyle patlıyoruz arkadaşlar. İçtim.
Atlat belki.
İtemi buraya bıraktım Batu. Ama patladı, tamam, sıkıntı yok. Şimdi hemen uçma iksiri yapalım arkadaşlar.
Ben girdim içeri.
Kuş atalım. Robux'cuk atalım.
Biz bu parkuru yapmak için neler yaptık.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bak mağaranın patlamayan kısmı en üstte o var. Bu da no fly zone, yani uçmak yasak diyor. Normalde arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Buraya dev kulağıyla iksir atacaksınız. Bu büyüyecek. Buna fırlatıp buna bırakıp sonra buraya geleceksiniz. Bu normal siz düşürüyor. Burada küçüleceksiniz periyle. Ondan sonra parkur yapacaksınız normalde. Ama uçunca o da hile yaptığımızı düşünmeyiz. Biz hile yapmıyoruz. Sadece oyunun bir açığı bu.
Evet, oyun verisi.
Bir alamadım fasulyeyi. Oyunda bak oldu. Neyse alıp koyuyoruz işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi acı biber. Batu gösterecek. Batu. Ha buraya gireceğiz değil mi?
Evet. Şu kaktüsün altında buradan aşağı iniyorsunuz.
Biz inersek indik. Tamam. Biraz sıkıntı yapalım.
Burada normalde parkur var ama biz uçacağız tabii ki.
Evet.
<laughs>
Uçma varken neden gidelim ki? Biber. Abi biberi almayı başardım. Fasulyeyi alamadım arkadaşlar. Bak oldu. Ve bunu da koyuyoruz. Şimdi sıra arkadaşlar bu kaleminde hangi ağaçta bu kalem?
Burada belki. Şu ağaçta.
Evet, bu ağaçta bu kalemin kuşa yakın. Şu, görüyorsunuz şurada kuş var. Bu arada ben gerçekten bilgisayarda bitirdim yani. Tüm malzemeleri aldım. Cadı iksirini bile aldım. Bu da sketch'i gösteriyor.
Benim şeyime gel istersen belki. Roblox'ta eşyalar dışında her şey var zaten.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sıra örümcekte. Arkadaşlar şurada bir ağ var. Şurada. Evet şurası. Batu gel.
Küçülmen gerekiyor ama belki.
Bir deneyeyim.
Aa, giriyor.
Evet uçak gibi arkadaşlar ama küçülmeniz lazım.
Aynen, normalde küçülmemiz lazım. Ne alaka?
Aldım spider. Bir fasulyeyi alamadım.
Ne kaldı şimdi?
Cadı iksiri.
Bir fasulye bir de cadı iksiri kaldı.
Fasulye baklı.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şu çölde şöyle gidelim.
Hemen gidelim. Şöyle. Cadus Matus'la konuşalım. Diyecek ki bana iksir yapın. Bunun altını yakın diyecek öncelikle. Gideceğiz arkadaşlar, evet. Işınlanacağız. Bunu bitirelim. Evet. Biber değil mi Bartu? Biber. Bir sıkıntı.
Biber şey yakıyor biber. Biber şey.
Altını yakacak değil mi? Hot position. Hemen gidip verelim. Evet arkadaşlar şu an konuşuyoruz falan. Yani çok İngilizce bilmiyoruz da. <laughs> Google çeviriden daha önce bakmıştık. Bunu hızlandır diyor. Hemen gidip gergedan zürafa toynağı koyuyoruz. Zürafanın toynağı.
Gergedan değil. Zürafa toynağı belki.
Evet, bunu da alıyoruz, götürelim. Evet arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Bu ne yapmış? Kendine nasıl bir şey yapmış? Sen kendine böyle bir şey yapar mı bu? Evet diyor. Şimdi bizden birkaç şey isteyecek değil mi Bartu?
Efendim Berke abi?
Şimdi birkaç şey isteyecek. Bakalım tekrarlasın bir. Ha ya, yarasa mağarası tam. Yarasası. Yarasa şurada.
Şey,
Şu bak arkadaşlar, şurada kedi oluyor. O suyun üstündeki kaya şurada kedi oluyor. Suyun üstündeki kayalarda şey oluyor. Kurbağa oluyor. Şu volkanın tepesinde, en tepesine çıkınca arkadaşlar çiçek oluyor. Lava çiçek. Ona şerif var yani deniz anası. O da şelalenin içinde ve mağara nerede Batu? Mağarayı kaybettim.
Barış
Neyse mağaraya gidelim. Evet arkadaşlar şurada. Dışarıdan çok ses gelebilir arkadaşlar. Normal. Arkadaşlar durduracağım yine videoyu. Evet arkadaşlar şu an sesleri en az şeye kadar indirdim. Hemen cadıya götürelim bunu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Verdik, lava çiçeği istiyor. Bu da kolay arkadaşlar. Hemen şu şeyin tepesinde. Tepeye çıkıyoruz.
Volkanın tepesinde.
Evet Bartu doğru söylüyor. Volkanın tepesi. Ben şive yapamıyorum ya.
Aha burada. Burada diyor.
Sen bir tık daha iyi yapıyorsun da sen de çok yapamıyorsun.
<laughs>
Bizim şiveye ne işimiz var ya? Biz Bursalıyız ya. Bizim İstanbul Türkçesi konuşmamız lazım.
Hemen verelim. Şimdi cadı patlayacak bildiğim kadarıyla.
Cadı patlıyor.
Getirdim. Abi de Şerif istedi. Ben Şerif'i de göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deniz anası biraz zor bulunuyor. Yani en tepesine en böyle hiç kıpırdamadan çıkacaksınız. Öyle buluyorsunuz. Bak kurbağa tam burada bulunuyor. Barsu da istemişti. Evet arkadaşlar, şu an bitmesi lazım XP'nin. Ve patladı manyak. Kaç. Şuradan bir bakayım.
Run.
Elime bu içeceği verdi ve şeyime de getirdi. Evet. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bak yanıma gel. Sen de bitiriş yapalım.
Geliyor.
Ortadayım. Normal bir şekilde topun oradayım.
Tamam.
Sen havada kal, havada. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
Bye bye.